İçerisinde Vakıfbank adına orta geldi bu arada ceza alanına doğru. Sol tarafa yönlendirilen top. İçeriye doğru savunmadan sekti. Murat ve gol! Gördü Eren. Merkezde Onur top bekliyor ama Eren'in pası isabetli. Tarık gelişine dışarı gidiyor. Murat sağ tarafa doğru. Serhat. Serhat çaprazda. Serhat. Serhat dışarı vuruyor. Bir tek Serhat var. Murat kendi gidiyor. Bıraktı şimdi Onur'a doğru. Onur topu üzerine attı da Hakan. Hakan sol çaprazda. Hakan çekti, kurtardı Hakan. Hakan çevirdi. Bir dokunuş çizgiden çıkıyor. Çok soğukkanlı. Harun'u da gördü Harun. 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 Son müdahalesi oynama beklentileri var. Oyun devam ediyor. Düdük çalmadı. Hakan dışarı vuruyor. Takım ise uzun toplarla çıkmaya çalışıyor. Şimdi Onur. Onur sol tarafta büyük bir boşluk var. Murat. Murat ara pası bıraktı. Serhat tek top dokundu. Kale boş. Hakan çevirdi. Serhat ve gol! Onur, Eren'in desteği var. Eren'e doğru Eren, Eren, Eren Tuzcu, Eren. Eren gidiyor. Eren içeri doğru çevirdi. Tek top. Onur, Onur ve gol! Ocağın önü bir aylık kalabalık. Şimdi biraz hızlı hücum şansı var. Vakıfbank'ın hızlı gidiyor. Hakan, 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 Hakan bıraktı Serhat içeri doğru. Hakan! Dördüncü gol! Serhat sol çaprazda içeri doğru yine. Murat. Murat penaltı noktasının üzerinde. Murat geriye doğru bıraktı. Onur ara pası çok güzel. Serhat kale boş. Serhat, Serhat. Securitas takımı duran toplarla rakip kalede tehlike yaratmak istiyor. Tarık ceza alanına doğru yönlendirdi. Murat el beklentisi var. Penaltı. Kullanılacak. Merkez doğru bir şut. Direkten dışarı gidiyor. Uzun bir pas. Murat kontrolü iyi olmasa da top onda. Murat pası Onur'a doğru hızlı bir top. Onur, Onur kurtardı. Onur, Onur karşı karşıya. Onur, Onur, Onur ve gol! Doğru Hakan cezanın dışına doğru Onur bıraktı. Murat vuruş imkanı var. Murat kaleci Ocak. Bıraktı Onur Cem, Onur Cem ikiye bir pozisyon Onur Cem, Onur Cem kendi gidiyor. Onur Cem bıraktı Hakan. Hakan. Hakan, Hakan yedinci gol. Pası. Geriye doğru tek top bıraktı Onur. Onur vuruş imkanı var. Onur Hoca. İçeriye doğru bu arada Hakan, Hakan çevirdi gol. sekizinci gol. Var. Çok iyi top çeviriyor Vakıfbank cezanın önünde. Hakan bıraktı. Bir vuruş. Top direkt. Tarık Ocak. Hakan'da kaldı Hakan. Hakan, Hakan direkten dönüyor. İşaret geldi. Uzak mesafe Harun Hüseyin eliyle yolladı, uzun yolladı ve güzel yolladı Harun. Harun içeride Erhan var. Harun içeride Erhan. Karar top ağlarda gol. Tarık ileride kalmıştı. Topu ağlarmıştı. Şimdi Tarık bir vuruş dışarı gitti. Baktı Onur. Onur yerden Murat'a Murat. Murat kale karşısında Murat pasını bıraktı.
O, Hakan, Murat, Ocak, Hakan ve gol! Son anda Gökhan girdi araya Aran. Aran kurtaramadı topu. Kontrol altına alan şu anda Zafer, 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 Zafer ve gol! Çok enteresan. Harun topun gerisinde Harun, Harun savunmadan sekiyor. Tarık yine, Tarık desteği var Hakan. Bak topu Hakan ceza alanına doğru bir ters vuruş. Ocak, Ocak. Şimdi birebir mücadele, kaybedilen top Gökhan. Uzaktan bir şut ve gol! Kontrolü bu sefer Hakan sağladı. Hakan ceza alanına doğru çevirdi top. Onur, Onur, Onur bıraktı. Murat, Murat ve gol! on üç bir oluyor skor, gol.